Video mu yapacağım?
Video ya bir şey ne yapacağım? Hadi video video.
Evet.
Haydi bismillah.
Bugün günlerden cumartesi.
Hay maşallah maşallah.
Akcan yine kefali konuşturdu.
Gelsin ha.
Hay maşallah.
Hay maşallah. Tam bire bire bire. Gelsin anam gelsin.
Reis rastgele.
Sağ ol eyvallah eyvallah oğlum.
Yine konuşturdun.
Biz klas futbolcunun işi belli olmaz. Ay maşallah maşallah.
Öyle.
Gelsin anam be.
Hay mübarek be. Bunlar sarı kulak değil mi? Maşallah maşallah. Makaradan geçmiyor sanki.
Geçireceğiz de orası ne dur.
Ama zayiat çok reis.
Haydi bakalım. Hadi sen.
Hay maşallah. Hala daha içeride canlı kefallar dolanıyor.
Haydi bakalım bir. Yılmaz dışarı. Ey mübarek. Evet sen. Hey ya.
Evet. Bereketli olsun, bereketli olsun.
Maşallah.